Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır, bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutladığımız bugün de geleceğe büyük bir ümit, inanç ve gayretle yürümek azmi ve de kararlılığı dileğiyle. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün her yer kırmızı beyaz olsun.
Bugün her yer kırmızı beyaz olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ün emaneti, seviyoruz Cumhuriyeti, sahiplendik hürriyeti. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün her yer kırmızı beyaz olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün her yer kırmızı beyaz olsun.
dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Olanca gücümüzle haykırırız sevinçle. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun Türkiye.
Evet, fazilettir. Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Var olsan Cumhuriyet, kurdu atan Cumhuriyet, bitti artık meşruiyet. Özgür artık tüm millet, var olsan Cumhuriyet.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlu olsun. Herkese iyi bayramlar dilerim.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet Bayramınız kutlu.
yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle, çünkü bugün verdik Cumhuriyete. Cumhuriyet Bayramımız kutlu ve şanlı olsun.
Cumhuriyetsiz bir toplum yarınsız bir gündür. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk çocukları.